Herkese merhaba arkadaşlar, ben Panzer yani Berk Karataş Bey. Bugün benim yanımda kim var?
Ve ben ise Gökhan Kalaç, yani Deadflow.
Aynen arkadaşlar, yorumlarda bir eksiklik fark ederek Counter Strike Source yorumunu fazladan gördüm. Ben de uygun olarak ben Gökhan aldım yanıma.
Tunnel ist einer.
Yallah bismillah girdik bir tane CS itelim map'ine.
Nalet Meksikalı, Meksikalılara güvenme.
<laughs> Şey tabanca çift kılık şey şezlong.
<laughs> Oğlum eğim nasıl sekiyor ya?
Aa. Oğlum.
Ben öldürdüm onu.
Outside.
Kanka dur, sana geçeceğim ben. Öleyim. Şey.
Mitte einer.
Aa arkadaşlar bu arada şey, ben niye böyle giyindim hiç bilmiyorsunuz değil mi? Şimdi ev çok soğuktu. Kalorifer falan açtım hatta. Okuldan daha yeni geldim. Şimdi ısınmayı bekleyerek zaman kaybedecektim. Direkt montu aldım. Montu alınca da kendimi gözlükle buldum bir anda. Gözlüğün sebebini bilmiyorum yani. <laughs> Öyle süs diye duruyor.
Hayır, evin içinde güneş gözlüğü mü takıyorsun?
<laughs> Aynen öyle.
Akşam oldu, güneş de. <laughs>
<laughs> Açtım ışığı, öyle oynamaya çalışıyorum oyunu. Şey belki ışık güneşle ışığı gösterir diye. Oyun Berk Karataş.
Aa lanet olsun dostum. Beni anlıyor musun? Bu M4A1. Beni anlıyor musun?
Dostum tostum nerede? Niye böyle herkes mal gibi bekliyor?
Aa lanet.
Hadi dostum, hızlı olursak sıkıntı olmaz.
Aa lanet olsun. Lanet olsun.
Yeter artık, nerede bu adam? Lan korkuttun. Abi, aa dur.
Ah, Weinkeller, Weinkeller.
Lan! Orada mı? Göremiyorum.
Dein Arsch.
Bomba.
Lanet bombayı getir artık.
Aga adam orada, göremiyorum gözlüklerden. Çok karanlık o nokta. Kör nokta orası.
Nein, ich bin kein Kind. Ich bin noch jünger.
Dur, shift'e basarak yanına yaklaşacağım ajan gibi. Hadi be ya. Kaç vurdum ona? 64 vurdum. Şey, anti terörist timine geçiyorum hacı. Teröristleri saf dışı edelim. Ne diyor bu? Spectate a bot if you want take over a bot. CSGO'da sistemi getirmişler. Bu arada ha.
Şey. Pahalı.
Nächste bitte.
<laughs>
Şey, aa lan gözlükten bakmayınca çok güçlü gözüküyormuş. Şunu fark ettim ha. Oyun çok aydınlıkmış harbi. O zaman şey, AWP adam. Aldım ya, alış hemen yasaklamışlar hemen. 2 dakikada moralim bozuldu.
Ihr geht ja auch einfach dahin. Hätte ich doch weg und eine miese Nummer.
Şey. Ne diyor bu? Alman mı çıktı bu? Halo. Halo dedik lan. Halo dayı. Almanlar halo mu diyordu, onu unuttuk. Ben şuraya bir bomba atayım dedim. Oyunun fizik motoru kağıt gibi.
Metro şaşk.
Unten ist einer.
<laughs> Kağıt diyor ya. Oğlum silah alamadım ben. Bak 4 kişi kaldı orada.
Oh! <laughs> Lanet tutuluyor serverda, ben de anlamadım. Diğer serverlar çok dolu ya. Orada çekecek tarzda değil.
Belki pazara gelsen hacı satış yapalım.
Acı dur Berk. Bomba el.
Aa orada adam mı var?
Aynen. 2 mermim kaldı.
Öldür onu.
Sıkıştım.
Aha öldü.
Abi bir tane daha
Zwei Langhaus.
KS.
Berk şey.
Arkadaş, arkadaş.
Einer unten.
<laughs>
<laughs> Arkadaş yazıyor hepsine gelince baksana.
Valla.
Aa öldü.
Lan aa mermi. Aa.
Pusuya düştük.
Şey arkadaşım öldü, ben öldüm.
Kapalı çarşıda pusuya düştük.
<laughs> Lan dur, gözlük varmış şey. Sus kalsın bu.
Kapalı çarşı diyorum ya.
<laughs> Zevkli oluyor ya, benim çok hoşuma gidiyor. Dur bakayım. Şu ayağıma takılıyor şurası. Ben AP almak istiyorum. Niye alamıyorum ya? Ne diyor bu? AP cüretli cesareti 0. Çok yetersiz insan olduğu için alınmıyor. Kesin o belli bir limitten sonra açılıyor. 10 kişiden falan.
AP alamıyorum ya ben. Ha AP şey kapatmışlar.
Ha. Şey WinZip sistemi koymuşlar.
Ya ne saçma oyun ya. Bir de 1.6'da kalkanı kapatıyorlar. Abi o zaman oyunu başka türlü yapsalardı yani. Kalkanı koymuş adam. Alacağım tabii, Allah Allah. Değil mi ya?
Vallahi aga bu çok değişken bir konu. Bu tartışınca böyle açılıp gidiyor. LoL'deki şey free hero'lar almayın falan tarzı gibi laf oluyor bu da.
<laughs> Aynen öyle değil mi yani?
Ay ya koymuşlar oyunu, oynayın diye işte. <laughs> Ördek aldım.
Kalkan yasak, AWP yasak. Oldu bıçak bıçak 35 E parçasına girdik sanki.
Şey sağ klik atınca tek atıyor. <laughs>
Direkt durch.
Aga bu ne? 2 vs 5'iz. Adam öldü.
Oh, Haus ist einer.
Aa şurada.
Belki dur.
O an orada değilmiş lan. Ben yanlış duymuşum. Dur, kulaklığa virüs kaçtı.
Bu ne lan, şeydeki müzik çalıyor. Senin müzik setindeki, müzik kitindeki <laughs> müzik seti diyor.
Ney? Play. Aga Deagle efsanedir ya. Bu arada silah mekanikleri falan çok hoşuma gidiyor.
O değil, sanki böyle ping varmış gibi oynuyorum ya. Niye böyle?
Nasıl yani şey? Böyle kekeleme gibi mi oynanıyor?
Ya nasıl desem. Aha. Pusuya düştüm ya.
İntikamını hızlı almaya çalıştım ama.
Puşlamış. Ya böyle sanki lag varmış gibi böyle. Ekran titriyor.
Aa ben de A4 kağıdı gibi oyun ya.
Ja.
Ya.
<laughs> Adet kağıdı diyor ya.
Ya! <laughs> Biliyordum orada olduğunu, Prefire attım da aim'imi toplayamadım.
Im Haus.
Sensitivity kaç benim? 2.3, onu 1.9 yapalım. CSGO ayarı olsun.
Bundaki M4A1 şey ya.
3, 4,
Hı.
SWAT silahı gibi.
Lan bak bu ya CSGO'daki M4 sıkıntı ya. Bence bütün M4'ler güzeldi CS serisinde. Baksana. Şey sola attı, adam öldü. Dat dich krnit durch dorlik darling.
Das ist scheiße.
Ja hol mein Kamerad. Ich komme aus dem Türkei.
<laughs> Polizei.
<laughs> Ja, Polizei. <laughs> Ne alaka?
Volkswagen.
Das Auto Audi. <laughs> Adam bak, kartuş kaçırdı herkesi. Şey TP atmış.
Oha lan.
Kaktüsmüş lan o.
1.4'teki NPC'lermiş.
Dım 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 dım.
Oğlum disco müziği çalıyor lan.
Başka silah alacağım ya, dur. MP5 adam özledim.
Beni teröre attı hacı ya. Narko terör oldum.
Hayda Gökhan sen artık teröristsin ya.
Belki dur.
Gökhan şey Berk.
Headshot atam.
<laughs> Bu arada yeni bir akım çıktı böyle, kendi isimlerimizi falan sayıyoruz durduk yere. Öyle bir şey çıktı.
Pusu! Berk öldür onu.
Şey Poça Enzap, DJ Mehmet Tekin Anzap. Geliyorum MP5'le geliyorum. Papaz çıktı yukarıda, dur. Dedikodu. Ya oğlum. Hayır onu ben öldüreceğim. Lan mermi. İktisat.
Şey diyor, sorry diyor, afık var diyor.
Hayda bir dakika, adam yukarıdaydı aga. Yine yukarıda. Yanlışlıkla öldürdüm. 3 can kaldı. Bu nasıl müzikler oğlum böyle?
Drei du Sack.
Ya hol. Ne diyor anlamadım ki ben. Yok bu dandik.
<laughs> Ya
Oto da alınmıyor.
Samkirt.
Şey susturucu taktım acı. Bobin gibi kullanıyorum silahı. Ah kör oldum. Ah, aga gözlük var ya, gözümü acıtmadı flash bu sefer.
Ya bu İtalya'nın burasına giriş yok muydu abi? Kapatmışlar girişi. Belediye.
Aga o şeyde vardı o, CSGO'da vardı o ya. Şimdi oraya belediye şey... Hayda.
Oo, ben ihanet ettim sana.
Gökhan göğsünden vurdun beni. Kalbim yaralandı. Şey delik deşik belki.
Şey sen beni vurdun, çelik yelek geldi.
<laughs> Ya laflara bak ya. Allah'ım yarabbim çok hoşuma gidiyor bazen şöyle saçmalamak.
Du bist ja hässlich.
Please lustig analysis. Sen
Davay davay DJ.
info verilmiyor acı, kapatmışlar. Göremiyorum T'nin nerede olduğunu. Yeah zip win zip winrar. 4-4. Şunu dur bakayım, şunu şişko tabanca alacağım. Bu tabanca çok hoşuma gidiyor böyle. Çık çık yapıyor ya. Güzel bir hissiyat oluşturuyor istemsizce. Peki. Hayda motor olduk ama ben böyle sinirimden böyle olmasın ya. Şu ayağıma takılan şey ne 2 saattir? Allah Allah, 5-7 nesnen motor olmuşuz ya. Çık çık çık. Death Flow eşat yedi. Gökhan balans koptu herhalde ya. Ya da lak girdi. Lan çok gıcık sesi. Şıkırt şıkırt. Bu arada size şey yapıyorsunuz mu? Saçınız falan fönlediğiniz zaman böyle bilgisayar oturmanız gerektiğinde bu tarz kulakları takıp oyun oynuyorsunuz mu? Ben genelde şey yapıyorum. Saç bozulmasın diye bunu takıyorum.
Şey, yatarken yan yatıyor.
O mevzu da var, yatarken böyle şey yan yatın saçın şekli bozulmasın diye. <laughs> Aa!
Bana bak.
Gökhan!
Ha.
Ben bugün saç kestirecektim, unuttum.
Ya dur oğlum şimdi.
Ya! <laughs>
Bak CS serilerinde en iyi bomba şekli bunda var.
Değil mi? Gerçekçi bir havası var. Gmod mekanik Half-Life fizik.
Parça tesirli el bombasını çok iyi yapmışlar.
Şey nasıl? CS 1.6.
Şey silindir konu.
Şey atıyorsun, parfüm atıyorsun adama.
<laughs> Parfüm değil.
<laughs> Aks fırlatıyorsun. <laughs> Öyle modlar vardı lan.
Ya bir tane harita vardı 1.6'da tenis diye sürekli bombayla tenis oynuyordum, çok zevkliydi.
Dur, UMP 45 istemiyorum ben. Ben de M249 kullanacağım. Benim de eksiğim var abi 5-7'la.
Bir ara şey yapalım, sörfe girelim.
Allah. Şu 5-7 abi bu şey CS Source'de çok iğrenç. Çok teneke gibi silah. Şuna bak. Silah almışlar böyle karton piyerden yapmışlar sanki incecik.
Aa! Oha!
Ne oldu lan?
Adam AP gibi kullandı lan.
Dur ben de aynısını yapacağım şimdi. Ben de o yüzden aldım onu. Öyle bir tane mermi yedim çünkü. Yok ben yapamıyorum. Öyle yaptım lan. Ama yaşadı gitmedi. Şşş. Çok sessiz oluyor. Ben böyle durumlarda stres altındayım.
Stres diyor. Belki öldü biri.
Gel. Gel kaçıyoruz. Gel gel. Sami abi. Refik Paşa, Ziya Paşa gel. Artık size ihtiyacım yok. Ölsenize. Al şu silah. Şimdi abi benim bir... Aa, şunlar varmış ya, ben bunları gözüm görmemişti hiç. Aa, kaydetme var. Aa. AP alınmıyor tabi her zaman gibi. Aga sende de para 4300 mü Gökhan?
Yo 8100.
Allah Allah.
Bir de Deagle hediye veriyor değil mi oyunun başında?
Lan. Korktum ya. Aynen onu da fark ettim. Öldüm, moralim iki kat bozuldu. Saniye geçemiyorum ben. Mane ya. Terörist olmak istiyorum. <laughs> İhanet edeceğim vatana.
Ya ben aim falan Allah katında.
Ya şey ses çok gıcık böyle. Spektörde ses var böyle sucuk sesi geliyor. Çuk çuk. Alkol. Hello alkol. Likit alkol.
Was los?
Do you know liquid alkol?
Halt mal.
Ah, lol, sich. <laughs>
Nimm mal die Kartoffel aus dem Mund.
Das is a problem. Bir frekans sesleri geliyor adamdan. Şey, Scout iyidir. Vallahi bu da son el yapabilirim sanırım. Bekle bir saate bakayım. Duruma göre şimdi ne fazla ne eksik olsun istiyorum videoyu. Çünkü daha çok şeylerimiz var. Gökhan.
Ha.
Aga senden mi frekans sesi geliyor? Ben mi yanlış diyorum?
Schafft mit seiner
Oo.
Frekans.
Ha.
Auszeit.
Oğlum frekansa bakıyordum ama sen dolandırdın beni.
Şey, Deagle'ını çaldım hacı.
Ayda belki o.
Deagle'dan saat sesi geliyor lan, bir dakika dur. Deagle elime alınca saat sesi geliyor.
Dur bakayım. Kaçıyor adam. Delik deşik. 3-5 kişiyle burada şey yapıyoruz. Fitne fesat yapıyoruz ya. Bu nasıl oyun böyle ya? Orta yarı da yok artık. Eski önemini taşımadığı için. Alo, ben buradayım terörist efendi. Ben bu oyunun mekaniklerini seviyorum da ya. Keşke CSGO Ranked'ı bunda olsa. Çok eğlenceli olur bence. Yes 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 motherfucker yes. Neyse arkadaşlar, bu da böyle olsun diyorum çünkü fazla da uzatmak istemiyorum. Bilenleriniz var, bilmeyenleriniz var, özleyen var, özlemeyeni var. Bu da öyle araya bir kaynaştırma tarzımız olsun diyorum. Yalnız ben ölene kadar bırakmak istemiyorum. Dur. Önce bir öleyim. Gözüm acımıyor. Çok az acıyor. Flash atınca. Aa, takım öldü ama ne anlamı kaldı o zaman? Uzun lafın kısası, görüşmek üzere arkadaşlar.
Belki flash o.
Kendinize iyi bakın. Benimle kalın. Hoşça kalın. Al işte adam geldi. Dur, bırakamadım. Tamam.